Bilsin Allah'ım, bilsin Allah'ım. Senin yüce, senin yüce teksin Allah'ım. Bilsin Allah'ım, bilsin Allah'ım. Senin yüce, senin yüce teksin Allah'ım. Bilsin Allah'ım, bilsin Allah'ım. Allah senin yüce, en yüce teksin Allah'ım. Hazreti Adem bizim babamız Hazreti Havva bizim anamız Hazreti Adem bizim babamız Hazreti Havva bizim anamız Besin Allah'ım Senin yüce senin yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Senin yüce, senin yüce teksin Allah'ım. Tamam mı? Başka bu kadar. var. Bu kadar. Hadi Allah'a Ben devam var de. Allah emanet olun. Kanalımıza da abone olmayı ve de beğenmeyi unutmayın.